Evet arkadaşlar, şimdi Outlook'ta size nasıl mail list oluşturup mail göndereceğinizi anlatacağım. Öncelikle sol alt köşede posta takvimi kişiler var. Kişilere gelip üstten kendinize ait olan kısımda yeni kişi grubu oluşturabilirsiniz. Buna mesela satış diyelim. Bu satış grubuna kimleri eklemek istiyorsunuz? İşte bunu adres defterinden mi ya da elle mi yazmak istiyorsunuz? Outlook kişilerinden mi oluşturmak istiyorsunuz? Seçebilirsiniz. Burada elle oluşturmak istediğinizi düşünelim. Size isim ve soy isim ve mail adresi soracak. Ramazan ERASLAN, ramazan@endurubilgisayar.com. Tamam dedik. Aynı zamanda kişileri de ekledik. Alttaki seçenekle birlikte bunu artık kişilere de ekledi. Başka kime eklemek istiyorum? Ben Outlook kişilerinden birini eklemek istiyorum. Az önce oluşturduğumda buradaydı. Siz kendinize ait şirket çalışanları, işte satış grubu, bütün personel diye mail gruplarını oluşturabilirsiniz. Satış deneme diyorum buna. Kaydedip kapatıyorum. Postaya gelip yeni posta dediğiniz zaman artık bunu kimden artık göndermek istiyorsunuz? Birçok mail adresiniz olabilir. Kime tıklayacaksınız? Burada az önce açtığım Ramazan ERASLAN burada ve satış deneme var. Satış deneme grubuna göndermek istiyorum. Tamam dedim. Artık buradan toplu bilgilendirme deyip gönderebilirsiniz. Arkadaşlar çok kısa bir video oldu ama çok işinize yarayacağına inanıyorum. Evet, kanalımıza üye olmayı unutmayın. İyi günler diliyoruz tekrardan.